Herkese merhaba, ben Neslihan, kanalıma hoş geldiniz. Ee, şu anda yanımda Türkiye'den bir misafirim var, Bilge. Bilge, öncelikle Amerika'ya hoş geldin.
Hoş buldum.
Ee, Bilge YouTube'dan videolarımızı izlemiş ve daha sonra Instagram üzerinden bana ulaştı. Ee, daha sonra konuşmalarımız sırasında Cihan'la aynı okula kayıt yaptırdıklarını fark ettik. Ee, daha önce gelmeden hemen önce de, e, görüştük neler yapması gerektiğiyle ilgili. Yaklaşık iki hafta önce de geldi. Ee, buradaki işlerini hallettik, evine de yerleşti. Ee, şimdi onun da evi için, e, alışveriş yaptık. Yani bir kısmını Dollar Tree'den aldık. Şimdi biz size bugün Dollar Tree'den aldıklarımızı göstereceğiz Bilge'nin evi için. Ama öncesinde Bilge'ye çok kısa bir soru sormak istiyorum. Amerika'ya geldin, yaklaşık iki hafta oldu. Nasıl hissediyorsun kendini? Hayallerini gerçekleştirmek için buradasın.
Çok mutluyum. Ee, vize süreci tamamlandı.
Hı hı.
Bütün süreçler geride kaldı, zorlu süreçler. Şimdi geldim. Hayallerimi gerçekleştiriyorum. Aşırı mutluyum.
Hı hı.
Yani hiçbir sıkıntım yok burada.
Artık geriye sadece ders çalışmak kaldı herhalde.
Aynen, sadece ders çalışmak kaldı sıkı bir şekilde. Onu da halledebilirim inşallah.
Halledecek bence. Ee, Bilge ile bu arada pilotaj kursları ile ilgili hani nasıl karar verdi, e, neler yaptı buraya gelmek için bununla ilgili daha detaylı bir video çekeceğim. O yüzden hani çok fazla uzatmadan şimdi Bilge'nin evi için Dollar Tree'den, yani bir dolarcıdan neler almışız hep birlikte izleyelim. Şimdi biz bugün Dollar Tree'den, yani bir dolarcıdan kırk parça ürün aldık. Hepsine toplamda kırk nokta otuz beş dolar verdik, e, vergiyle birlikte. <laughs> Pardon. <laughs> Vergiyle birlikte. Şimdi bu kırk parça ürün, ürünün içinde neler var hep birlikte bakalım. Öncelikle yiyeceklerden başlayalım.
Evet. Noodle'larım.
Evet, Bilge'nin noodle'ları. Şöyle gördüğünüz gibi hazır üçlü paketinde noodle var. Şöyle koyduk.
İki tane bundan var. Bu da noodle.
Beşli pakette noodle yine. Onu da şöyle koyduk. Şöyle alacağım ben şunu.
Barilla'nın makarnaları iki tane.
E, pankek yapabilmeniz için şu şekilde, e, hazır toz halinde satılıyor. İçine sadece su karıştırıp yapıyorsunuz. Burada da kahvaltıda sık sık yeniyor.
Çok meşhur Amerika'da.
Aynen öyle.
Gerçekten.
E, ne kadarmış? dört yüz altmış yedi gram toplamda. Onu da şöyle koyduk.
Ketçap. Normal ketçap.
Şöyle dörtlü puding.
Evet. Kabartma tozu. Eve lazım.
İki tane noodle. Ay ne noodle? <laughs> Kafam noodle'a gitti.
<laughs> Nutella.
<laughs> İki tane Nutella Go'lardan.
Hmm, okulda atıştırmak için çok iyi oluyor. Bir de bunu aldım. Bunu ben bir dizide görmüştüm. Yabancı Amerikan dizisinde çok merak etmiştim. Denemek için.
Ha, jelibon gibi bir şey herhalde.
Evet, böyle çilekli.
Bu da, bunu da Bilge sayesinde keşfettik biz. Hiç gözüm görmemişti.
Evet, bizim mahallede bu çok satılırdı bakkalda. Bütün paramı buna harcardım. Görünce hemen aldım. <laughs>
Böyle alıp şey, e, buzluğa atıyorsunuz. E, meyveli dondurma oluyorlar.
Hmm, böyle yüz.
Aynen. <laughs> Benim çocukluğumda da meşhurdu bunlar. Biz ilk Dollar Tree'ye gittiğimizde ne kadar kaldık Bilge?
Bir buçuk saat civarı kaldık.
Hı hı.
Bütün zamanımızı hatta diğer yerleri de gezecektik ama orada geçirdik.
Hı hı. Aynen. Yani birkaç mağaza gezeriz diye çıkmıştık. İlk Dollar Tree'ye girdik. Ve bir baktık bir buçuk saattir içindeyiz falan.
Çıkamadık.
Sonra mağazalar kapandı, girememiştik. Bilge de ilk geldiğinde bayağı şaşırmıştı.
Çok güzeldi. Her şey bir dolar. Bizim bir milyoncumuz gibi ama bizim bir milyoncumuzda hani değişir fiyatlar ya. Burada hiç değişmiyor yani. Hatta azalanlar var. Karbonat elli dokuz centti.
Öyle mi?
Falan, evet.
Aa, enteresan. Şimdi bunlardan devam edelim. Temizlik ürünlerinden devam edelim istersen.
Hı hı.
Başka yiyeceğimiz var mı?
Yok. Yiyecek kalmadı başka.
Yok. Tamam.
Şunlar da.
Şöyle üçlü mikrofiber bez. Onu da şöyle koyayım.
Hı hı. Makyaj temizleme bezi.
Yine on iki tane böyle kullanat bezi gibi bir şey temizlik için. Biraz ince oluyor bunlar ama yine de hayat kurtarıyor.
Yüz, ıı, yüz havlusu, yüz el.
Hı hı. İkili sünger.
Rolan, rolon.
Hı hı. Bilinen bir marka o da. Yani şey.
Evet, e, Lady Speed
Aynen, Lady Speaks Team bilinen bir, yani Türkiye'de de olan bir marka.
marka. Hı hı, bir dolar.
Ee, her yeri temizleyebileceğiniz, ne kadarmış bu? Neredeyse evet bir litre kadar. Ee, şöyle göstereyim. İçinde çamaşır suyu var. Mutfak veya banyo için kullanabiliyorsunuz temizlik için. Onu da şöyle attık.
El sabunu güzel kokan.
Hı hı. Yine bilinen bir marka. Palmolive'in, e, şey, bulaşık deterjanı. Bulaşık yıkamak için.
Hı hı. Kırtasiye ürünleri.
Olur, kırtasiyeyle devam edelim. <laughs> En sevdiğimiz.
Evet. Bayılıyoruz. O kadar çeşit var ki Dollar Tree'de kırtasiye ürünleriyle ilgili.
Aynen.
Böyle bir not defteri.
Şöyle iki tane post-it.
Hı hı.
Onu da şöyle bırakayım.
Böyle renk çıkartmalı bant gibi bir şey.
Bunları da şöyle dengeleyelim.
Hı hı.
Şunları hemen göstereyim oraya geçmeden. Dörtlü tuvalet kağıdı. Bir de mutfak için rulo havlu kağıt.
Hı hı.
Şöyle attık.
Hmm, yirmi sekizde plastik bardak.
Ee, kırk sekizli plastik çatal, bıçak, kaşık seti.
Yıkamaya üşenirsem diye.
Aynen. <laughs>
otuzlu köpük tabak.
Ee, kaçtı bu? seksenli renkli pipetler. Şöyle göstereyim.
Ama bu biraz farklı bir renkli pipet. Sen bahsetmiştin.
Evet. Şunu açabilir miyim? Açıyorum.
Aç tabii ki de.
<laughs> Şöyle göstereyim. Ee, böyle alt kısmı biraz daha farklı. Daha, e, şey gibi, kaşık gibi. Üst kısmı normal pipet. Biz bunu Tayland'da görmüştük Cihan'la. Şey, e, böyle kremalı falan soğuk kahve içtiğinizde ya da böyle frozen tarzı bir şey bunlardan veriyorlar. Hani buraya da böyle kaşık gibi alt kısmını kullanabilmeniz için çok hoşuma gitmiş. Sonra burada da Dollar Tree'de gördük. seksen tanesi bir dolar. Onu da şöyle attık.
Şöyle cam bardak bir tane.
Aynı zamanda ölçü bardağı gibi. Yok, kokteyl ölçüleri var.
Ölç, kokteyl bardağı gibi bir şey.
Aynen. <laughs> Aynen.
Güzel bir şey.
Çok
Reşit değilim ama burada.
<laughs> Evet, bu da Bilge'nin işte okula bir şey götürmek isterse şöyle ikili
Hı hı, sandviç. Oraya da domates falan.
başka bir şey koymak için. Şuraya da, e, bir boşluk var bıçak veya çatal koymak için. Bunu aldık. Ha, son olarak da şunları göstereyim. Gözükmüyordur.
Hmm.
Sepetimizi alalım.
Çamaşır sepeti.
Hı hı.
Çamaşır sepeti. Çamaşırları koyalım.
Bir de sekizli iki tane askı, e, sekiz tanesi bir dolara gelmiş oldu. İki tane de bundan aldık. Toplamda şunu da şöyle bırakayım. Gördüğünüz gibi, e, bunların hepsi kırk parça ürün kırk nokta otuz beş dolar tuttu. Böyle Bilge'nin ev alışverişinin aslında neredeyse büyük bir kısmı, değil mi?
Bayağı büyük bir kısmını burada tamamladık.
<laughs> Aynen.
Bayağı iyi oldu.
Aynen, bir ihtiyaç listesi çıkartmıştık ama büyük bir kısmını, e, Dollar Tree'den aldık. Geri kalan, e, işte daha yiyecek, içecek kısmını Walmart'a gideceğiz alışveriş için.
Evet.
Böyle umarım hoşunuza gitmiştir.
Umarım.
Ee, bir nebze de olsa hem sizi Bilge'yle tanışmış oldum hem de, e, aldığımız ürünleri göstermiş olduk size.
Hı hı.
Umarım keyifle izlemişsinizdir.
Ben de umarım.
<laughs> Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.